Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Ben bu güzel elmalı pasta tarifini anlatırken siz de abone olur, beğenip yorum yazarsanız çok memnun olurum. Tabi istediğiniz kadar yapıp buzluğunuza doldurabilir ve misafiriniz geldiğinde veya canınız istediği zaman çıkartıp çayın kahvenin yanında yiyebilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine almış olduğumuz 3 adet yumurtayı bir güzel çırpalım. Köpürene kadar iyice çırptıktan sonra kullanmış olduğum 200 miligramlık bardak ölçüsüyle bir bardak dolusu şekeri üzerine ilave ediyorum ve yumurta ile şekeri beraber iyice bir güzel köpürtene kadar çırpıyoruz. Ve daha sonra başka bir bardağın, biraz daha büyük bir bardak fakat içerisindeki süt 200 mililitrelik sütü ilave ediyorum. Ve bunların hepsini beraber şimdi bir güzel çırpıyorum. 300 gram un kullanacağız. Bunun 200 gramını öncelikle kevgirimin içerisine alıyorum ve eliyorum malzemelerin içerisine. Unun hepsini birlikte ilave etmeyeceğim. Çünkü unumuzu her zaman aşamalı aşamalı ilave etmemiz gerekiyor. Yumurta ölçü ayarını değiştirebiliyor. 200 miligramı eledikten sonra, bu arada unutuyordum, kabartma tozunu da hemen eleğin içerisinden aktarıyorum. Bu tür tariflerde unu malzemenin içerisine koyduktan sonra robot ile birden karıştıracak olursanız un etrafa dağılacaktır. Buna dikkat edelim. Öncelikle makineyi açmadan önce elimizle ıslanmasını sağladıktan sonra unun, daha sonra robotumuzu çalıştırırsak etrafa en ufak bir dağılma olmayacaktır. Ve son 100 gramlık unu da hepsini ilave ediyorum. Azar azar ilave ettim gördüğünüz gibi ve hamurun kıvamı gayet güzel oldu. Fırın tepsimi dolduracak şekilde bahçeden toplanmış elmaları, kabuğunu falan hiç soymadım. Sadece kurtlu yerlerine attıktan sonra ince ince dilimledim. Tepsinin üzerine dizdikten sonra hamurumu da elmaların üzerini kapatacak şekilde her tarafına gezdiriyorum. Ve daha sonra da birazcık tarçını tekrardan üzerine serpiştiriyorum. Fakat eşit şekilde dökülmüyor. Önemli değil. Tarçın elmalı pastalara çok yakışıyor.
180 derecede fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık 40 dakikada pişiyor. Her fırında ayrıcalık gösterebiliyor. Fırınınızı tanıyorsunuz. Ona göre dikkatli pişirin. Ve 40 dakikada pişmiş olan elmalı pastamı çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tarçının her tarafa dağılmaması da ayrı bir güzellik katmış pastaya. Şimdi dilimleri ayıracağım. Birazcık soğumasını bekledikten sonra ben üzerine pudra şekeri gezdiriyorum. Hiçbir şey dökmeyebilirsiniz. Çikolata da eritip dökebilirsiniz. Size kalmış. Ve şimdi dilimlere ayırmış olduğum elmalı pastamı tabağımın içerisine alıyorum. Çok güzel, tadına bakmanızı, yemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Gerektiğinde buzluğunuzu doldurup misafiriniz geldiğinde veya canınız istediği zaman çıkartıp çayın kahvenin yanında yiyebilirsiniz. Bugünkü tarifim de buraya kadar. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz de çok memnun olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, elmalı turta tadında kalın.